Kardeşim geçme geçme.
Arkada internet o taraftaydı. Tağda oturuyor, baktı havaya zıpladık böyle. Herkes koştu geldi, baktık. Burası can pazarı. Can pazarı yani Allah kimsenin başına vermesin. O orada kaldırımdan geçen belki 10-15 tane insan vardı. O bomba patladığında o oradan ben böyle geçebilirdim yani.
Ya herkesin başına gelir.
Tabii.
Bu herkesin başına gelir.
Tam kaldırımda patlamış bomba ya.
Bu nedir? Bu nedir? Bu nereye kadar?
Arkadaydı, bak arka taraftaydı. Bak böyle duruyordum, baktım böyle havaya zıpladım. Bak.